Herkese merhaba. Xiaomi akıllı telefon ve ev aletlerinden sonra şimdi de elektrikli araç pazarında Xiaomi S U yedi ile büyük bir devrim yapıyor. İlk yirmi dört saatte doksan bin ön sipariş aldı ve dikkatleri üzerine çekti. yüz bir kilowatt bataryası ile sekiz yüz kilometre menzil sunuyor ve sıfırdan yüz kilometreye hızlanmasını sadece iki nokta yetmiş sekiz saniyede tamamlıyor. üç saniyeden bile düşük. Üstelik Xiaomi'nin gelişmiş batarya yönetim sistemi ile maksimum verimlilik sağlıyor. Teknolojiyle donatılmış S U yedi, Xiaomi ekosistemi ile kusursuz bir uyum içinde çalışarak sürüş deneyimini daha akıllı hale getiriyor. Gelişmiş otonom sürüş özellikleri ile Tesla ve diğer rakiplerine doğrudan meydan okuyor. Daha fazlasını isteyenler için S U yedi Ultra olarak satışa sunuluyor. üç yüz elli kilometre maksimum hıza ulaşabiliyor ve sıfırdan yüz kilometre hızlanması iki saniyenin altında. Üstelik başlangıçta yüz on dört bin dolar olarak belirlenen fiyat, e, büyük bir indirimle yetmiş üç bin dolar seviyesine çekildi. Xiaomi'nin elektrikli araç dünyasına girişi sadece bir başlangıç. iki bin yirmi beş Şubat ayında yirmi binden fazla S U yedi satışı gerçekleşti. Ancak maalesef Türkiye'de henüz satışa sunulmuyor.